Siz ne düşünürsünüz bilmem, bilemem. Çok da beni ilgilendirmiyor. Ama ben burada doğa ananın kucağında mutlu ve huzurluyum. Neden derseniz sahtekarlık yok, ikiyüzlülük yok, yalan yok. İnsanlarla karşı karşıya geldiğiniz zaman beyinlerinin içindeki at mı, fil mi, piyon mu devreye girecek düşünmek zorunda değilsiniz. Hangi hamleyi ne zaman yapacak düşünmek zorunda değilsiniz. Çünkü burada doğanın kuralları belli, yapılacak olanlar belli. Huzur var, mutluluk var, sessizliğin sesi var. Önemli olan bunu duyabilmek, bunu algılayabilmek. Sizin olsun neon ışıklarla aydınlatılmış barlarınız, loş ışıklardaki şehvetli kahkahalarınız. Siz siz olun, rakı şişesinin dibinde balık olun. Bunun da adını eğlence koyun. Bu bizi hiç ilgilendirmiyor. Süslü püslü adamlar, cicili bicili kadınlar, sahte sahte tebessümler, göz süzüp gerdan kırmalar, sahnelerde hoplayıp zıplayıp bunun adını eğlence koymalar. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Bunlar bizi mutlu etmiyor. Biz doyduk. Doymuş insanın huzurunu arıyoruz. Ve bu huzuru sadece ve sadece doğada buluyoruz. Çünkü protokolü andırmayan sahtekarlıklar günümüzün hayatına girmiş. Aşk, daha önce anlatmıştım, en kolay söylenebilir bir yalan haline gelmiş. O zaman yapılacak olan ne? Sığınacak tek kucak var, o da doğa anne. Evet, sizin olsunuz saraylarınız, kâşhaneleriniz, yatlarınız, katlarınız, villalarınız. Biz doğanın huzurunda huzuru bulanlardanız.